GİSBİR Mali Danışmanı Murat Erişti, ekonomik gelişmeleri GİSBİR TV mikrofonlarına değerlendirdi.
Ekonomik göstergeler normal, o durağan seyrediliyor. Biraz da bu referandumdan dolayı yatırım kararları işte bekletiliyor. Bir beklemeye, piyasa beklemeye almış durumda. Hani bir bekle gör politikası izliyor. İşte FED'in hemen faiz arttırmayacağını açıklaması. Dövizde bir gevşeme var ama belli o da 3.65 ile 3.75 arasında dolanıyor. Yani orada da bir ani bir hareket beklemiyorum ben açıkçası. Ama genel olarak insanlar bu referandum, seçim, bu gibi siyasi süreçlerde yatırım kararlarını ertelerler. Şu anda öyle bir dönemden geçiyoruz. Kişiler bekle gör politikasına dönmüş durumda. Yani bir olağan dışılık yok.
Murat Erişti, istihdam teşviklerinin piyasayı daha da canlandıracağının altını çizdi.
Ben referandumdan sonra da yani karar ne çıkarsa çıksın bu sürecin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum ama ondan sonra eğer siyasi olarak herhangi bir yeni bir gelişme olmazsa artık kişiler beklentilerini gerçekleşmiş olacak. Ona göre de tekrar bir yatırım kararlarını icraata geçirme yönünde ya da değişik birleşme, satın alma, evlilik, kredi, yani her türlü bireysel tüketim olsun, kurumsal yatırım olsun bu kararlarda yaza doğru bir açılma olacağını tahmin ediyorum, bekliyorum açıkçası. Yani bu dönem biraz bekle görle geçtiği için yani insanlar uzun süre bekleyemez. Günün sonunda bir hareket yapmak zorunda. Bir de hakikaten hükümetimiz son zamanlarda çok ciddi ve yerinde kararlar alıyor. Tapu harçların düşürmesi, KDV'deki indirimin devam etmesi, ÖTV indirimi, işte yatlardaki yaptığımız uygulamalar, yani her hafta istihdam teşvikleri gerçekten üzerine düşeni yapıyor bence piyasayı canlandırmak için. Ama tabii piyasa oyuncularının da zannedersem bu seçimle beraber tekrar bu yeni ekonomik ortamı ve verilen teşvikleri en iyi şekilde kullanacağını tahmin ediyorum.